Evet sevgili teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Eylül ayında sevgili terazileri neler bekliyormuş. yedi tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili teraziler için. Sevgili teraziler, kılıçların onlusu çıktı direkt. Korkmayın çünkü niye? <laughs> Yani nasıl bakarsanız öyle görürsünüz. Bakın geçiş dönemi bir döngüyü tamamlamayı sembolize eder. Yavaş yavaş güneş doğuyor artık. Ama negatifte hakikaten e, sırtınızdan bıçaklanmayı sembolize eder. Yani sevdiğiniz bir kişi veya çok güvendiğiniz bir arkadaşınız tarafından satışa uğrayabilirsiniz der bu dönemde. Aa, ne diyebiliriz? Bu dönem iğneyle alakalı analiz olur, güzellikle alakalı e, bir takım işlemleriniz olabilir. Ne bileyim kan verme, kan analizi, e, akupunktur gibi örnekler çoğaltılabilir. Aa, yeni, yeni döngüyü, yeni hayata başlamayı sembolize eder. Sevgili teraziler, bu kart aynı zamanda negatifte de maalesef kötü haberi de sembolize eder. Sevgili teraziler. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili teraziler için. Pazartesi gününü sembolize eder. Azize kartı. Boğaz Yahin. Ortada bulunacağınız dönemi. Boğaz Yahin, ortayı da söyleyeceğim şimdi. Aklımdan gitti. Azun. Evet, Azun. Boğaz Yahin, Azun. Eşitlik. Kötülük, iyilik, nefret, sevgi. Bu dönem ikisini çok iyi balansta tutturmanız gereken bir dönemi sembolize eder. Gizli bir takım olayların gün yüzüne çıkacağı, gizli bir takım işler, işler hakkında bilgi alacağınız dönemi ve kesinlikle ve kesinlikle sezgilerinizin çok yüksek olacağı, hatta tavan noktası olacağı bir dönemi ve kesinlikle sezgilerinizi dinlemeniz gereken bir e, dönemi sembolize eder. Aynı zamanda der ki sevgili terazi, bu dönem rüyalar görebilirsin. Bu rüyalara birazcık kulak ver der. Hadi bakalım üçüncü kartımız sevgili teraziler için. Kılıçların Prensi. Kılıçların Prensi de nedir? Bu dönem meraklı olacağınız, e, özellikle yani böyle e, içinizi kıpır kıpır, hatta negatifinde huzursuz edebilecek olaylarla alakalı merak, meraklanacağınız e, bir takım olaylarla e, karşılaşabilirsiniz. Akıl enerjinizin inanılmaz derecede yüksek olacağı bir dönem sevgili teraziler ve e, manipülatif özelliklerinizin çok yüksek olacağı bir dönem. Yani bu dönem birine bir şey yaptırmak istiyorsanız tam zamanı sevgili teraziler. Aynı zamanda ne diyebiliriz? Eğer dil öğrenmek istiyorsanız dil öğrenmeye yatkınlığınız çok yüksek seviyede bu dönemde e, adım atılabilir diyor bu kart bizlere.
Ve diyor ki bilmediğin bir işe adım atmak istiyorsan henüz çok erken, çünkü çok tecrübesizsin der bu kart. Onun için iyi düşün der. Hadi bakalım dördüncü kartımız sevgili teraziler için. Vay, şanslı değişim, tılsımların ikilisi. Şanslı değişim, aa, bir takım kararlar alacağınız dönemi sembolize eder. Olanakları tartacağınız bir dönemi sembolize eder ve şanslı değişimi, bu şanslı değişime de çok çabuk adapte olacağınızı sembolize eder. İletişim, komünikasyonu sembolize eder. Çok fazla insanlarla iletişim içinde olacağınız bir dönemi, telefonla da aşırı derecede sevdiğiniz de olabilir, işle alakalı olabilir. Çok meşgul olacağınız bir dönemi sembolize eder. Aa, bazı teraziler içinde ikinci şanslı bir işi veyahut ortaklığı sembolize eder. Hadi bakalım. dört, beş. Beşinci kartımız asaların dörtlüsü. Asaların dörtlüsü de nedir arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Para, mutlu hayat, sonuç. İletişimi sembolize eder. Ev, ev alma, evle alakalı ciddi anlamda bir takım adımlar atmayı, bir takım kutlamaları, kutlamalar yapacağınızı veya sizin kutlamalara katılacağınız dönemi sembolize eder. Aa, dileklerin kabul olur der. Ee, ne diyebiliriz başka? Taşınmayı sembolize eder. Daha güzel bir yere taşınmayı. Parayı sembolize eder ve hmm, negatifte de çevreden destek görememeyi sembolize eder. Evet, doğru kelime bu. üç, beş. Altıncı kartımız sevgili teraziler için. Kılıçların kralı. Kılıçların kralı da nedir? Bu dönem inanılmaz derecede hmm, nasıl diyeyim? Aklınızın, e, duygularınızın önünde olacağı bir dönemi sembolize eder. İnanılmaz manipülatif enerjinizin çok yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder aynı zamanda. Fakat der ki bu dönem acımasız derecede açık sözlü ve disiplinli olabilirsin. Ee, konuşurken çok dikkat et, sevdiklerinle özellikle istemeden e, birilerinin kalbini kırabilirsin bu dönem der. E, bu dönem telefonla çok fazla işinizin olacağını sembolize eder. E, ve ilişki anlamında da der ki ilişki için hem iş hem de aşk anlamında bir partnerlik, bir ilişki için e, acele etmeyeceğinizi, ilk önce ortak noktalara e, bakacağınız bir dönemi sembolize eder bu kart. üç, altı. Aynı zamanda da bu dönem siz, sizden tavsiye almak insan almak isteyen insanlara şunu söyleyin. Bu dönem hakikaten çok iyi tavsiyeler vereceksiniz sevgili teraziler. Sevgili teraziler için son kartımız. Hadi bakalım. Ulan sondakinden bir öncekini çekeceğim ben.
Vay. Tılsımların şövalyesi. Tılsımların şövalyesi nedir? Verimlilik, çalışkanlık, gayrimenkulle alakalı yatırımları sembolize eder. Aynı zamanda fakat der ki bu dönem kesinlikle ve kesinlikle borç para asla ve asla verme. Hatta bakın beni de esnetti. Sevgili teraziler bu kart. Çünkü e, paran çok yavaş geri gelir ve paran eline geldiğinde de zaten tuzdan buz olmuştur bu para der. Aa, iş takıntılı olacağınız bir dönemi sembolize eder aynı zamanda. Aa, nasıl diyeyim, orta meblağda risksiz aslında hayatınızın, hatta şöyle hafif yukarıya doğru birazcık ivmeli, yani böyle lap diye parayla alakalı değil de hafif böyle yukarıya doğru ivmeli bir e, dönemi sembolize eder. Aynı zamanda bu kart ve hmm, ne diyebiliriz? Uzun dönemli yatırımlar için de iyi bir dönemi sembolize eder bu kart bizler için sevgili teraziler. Evet sevgili teraziler, sizler için Eylül ayı tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir ay geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.